Evet, kaydınızı yaptım. Hafta sonu yemek kursumuza bekliyoruz.
Hanıma güzel bir sürpriz olacak. Yemek yapmayı bilmiyorum diye söyleniyordu. Mutfakta bir yardımım dokunur.
Bak hele, beni can kulağıyla dinlersen illa ana bir şeyler kaparsın, he mi?
Hocamız Hasibe Hanım. Kendisi Ürgüp'ün Sesi gazetesinin köşe yazarıdır.
Biliyorum. Yazılarını takip ediyorum. Çok güzel.
Mersi'de hedef kitlemiz. Mersi'de.
Başlatma lan kitlene kutlene şimdi. Allah Allah! Bilmiyor musun? Benim tavrım tarzım ortada. Ben öyle kimselere yalakalık neyim yapamam ha.
Başka bir konu var mı?
Yok. Bak, önlüğünü hazırla.
Hı hı.
Bıçak takımını bile derse bekliyorum, he mi?
Hı hı. Hı hı.
Haydi iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Çok iyi oldu Hasibe teyzem. Oo, Pembik hoş geldin canım.
Hoş bulduk İlyas.
Latteni hazırlatayım mı?
Yok istemem sağ ol. Ne haber anne?
Hey anne.
Hanımlar ben mutfaktayım. Fasulye kaynıyor kız.
Ha İlyas, 5 dakika sonra ocağın altını en kısa al, he mi? Böyle kandil gibi yanacak. Ha kuzum?
Tamam Hasibe teyzem.
Haydi annem. Kuzum, ne oldu ya? Neyin var senin? Aa, suratın sirke satıyor be kuzum.
Ters bir şey yok annem de. Üf, şu elması evde görmeye dayanamıyorum ya. Her şeye maydanoz.
Ben de çok gıcık alıyorum ondan. Bir tuhaf değil mi? Böyle sabahla Fazıl Bey'i kapılara kadar geçirmeler falan. Ya bir bağ korkuyor, bir gözüme korkuyor değil mi ha?
Aynı şeyi ben de düşündüm biliyor musun anne? Adama sence de fazla ilgili değil mi ya?
Ay pembe ya. Tövbe yarabbim tövbe, konuştuğumuz şeye bak annem ya.
Sanki evin hanımı gibi eşyaların yerini değiştirmeler. Akşama Fazıl Bey'e ne yapsamlar falan. Bak bunlar maksadını aşan hareketler anne.
Bence de.
Hayır yani bir işe yaradığı da yok ki. Yemeği yenmez, temizliğe karışmaz. Ne yapacak ya? Sonsuza kadar bunu mu çekeceğiz biz? Niyetini iyice bir anlamak lazım.
Doğru diyorsun. Sen dur hele, ben onunla bir konuşacağım. Ne yedi neymiş öğrenirim.